Var. Ve şimdi ayrıntıları alacağız. Telefon hattımızda bulunan ekonomist, yatırım danışmanı Halil Reçber'den. Sayın Reçber, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, yayınlar bana.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bugün merakla beklenen aslında haftalardır Fed'in toplantısı, Amerikan Merkez Bankası akşam saat 9 sularında Türkiye saatiyle açıklanmış olacak karar. Ne bekliyorsunuz? Biraz önce açıkladığımız o paranın sıcak notlarının bu kararla ilişkisi nedir? Sizce yarın değişecek mi o ibreler? Neyi gösterecek bizlere?
Evet, gerçekten belki de son yılların en önemli FED toplantısı olacak bu. Aslında buraya geldiğimiz, daha doğrusu bir süredir doların dünyada birçok para birimi karşısındaki güçlenmesi, bu noktada Fed'in bir yerde parası genişlemeyi bitirip belki de 2015 yılı içinde ama ilk çeyrekte mi yoksa ikinci çeyrekte mi bir faiz artırımının yapacağına yönelik satır aralarında o cümleleri bulmaya çalışacağız. Çünkü daha önce de bahsetmiş olduğu Fed'in açıklamalara baktığımızda net olmayan ama bu toparlama sürecinin devam etmesiyle birlikte faiz artırımına yönelik işaretlerin olabileceğine yönelik bir takım mesajlar da verilmişti. Biraz öncesinde ifade etmiş olduğunuz gibi son gelen enflasyon verisine baktığımızda tabii ki gerçekten olumlu verilerin geldiğini düşünecek olursak enflasyon verisini de son 6 yılın neredeyse en hızlı düşen enflasyon ve çekirdek enflasyon verisi. Bu noktada acaba Fed'in bugün bu kararında etkili olacak mı? Bu da önemli olabilir. Çünkü petrol fiyatlarının düşüşü dünyada enflasyonun önümüzdeki süreçte düşüşüne, büyümenin devam etmesine yönelik işaretler verecektir. Acaba Fed enflasyonu öncelikli mi dikkate alarak, çekirdek enflasyondaki düşüşü dikkate alarak faiz artırımına yönelik mesajı yumuşatacak, yoksa biz büyümeye devam ediyoruz, dünyada da büyüme olacaktır. Dolayısıyla biz yine vermiş olduğumuz, daha önce vermiş olduğumuz mesajlara benzer, belki de biraz daha faiz arttırımına yönelik işaretleri arttıracak açıklamalarda bulunacağını ben şahsen düşünüyorum. Bu tarz bir açıklama olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü doların dünyada bu kadar güçlenmesinin altında Fed'in kısa vadede bir faiz artırımı yapabileceği yönelik mesaj olabilir. Çünkü son bir saatte aynı zamanda Euro dolar paritesine baktığımızda 1.2476'dan hızlı bir şekilde 1.2387'ye kadar geriledi ki bu,
O hızlı düşüşü peki neye bağlamak gerekiyor tam akşam saatlerine denk gelen?
evet, belki de burada Fed'in karar öncesi Bir pozisyon kapanışı da söz konusu olabilir veya beklentilerin en azından bu yönde şekillenebileceği, dolayısıyla doların tekrar güçlenebileceğine yönelik bir mesaj olarak algılayabiliriz. Gerçekten oldukça önemli bir gün. Ama şunu söyleyebiliriz. 2008'de dünyaya krizi ihraç eden Amerika bugün adeta krizden sıyrılmış izlenimi verdiğini görüyoruz. Verilere baktığımızda diğer ülkelerin toparlaması anlamında gerçekten önemli bir süreç. Şu an için dolar endeksine baktığımızda dolar endeksinin de hızlı bir şekilde şu dakikalar itibariyle tekrar güçlenmeye başladığını görüyoruz.
Peki yarın biz neler bekliyor olacak? O senaryoları da isterseniz konuşalım.
Evet.
O senaryolar dahilinde yarın oklar hangi yönlü hareket edecek sizce?
Tabii ki. Evet, aslında bir süredir özellikle dünya hisse senetleri tarafında bir kar realizasyon, bir düzeltme dönemi bir süreci görüyoruz. Bunun aslında Fed'in vereceği karar öncesi bir hazırlık olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Doların bu hareketine baktığımızda burada bu noktada bahsedebiliriz. Dolayısıyla Fed'in kararı tabii ki net bir faiz arttırımı tarihi açıklamamış olsa da faiz arttırımına yönelik bir takım cümlelerin geçmesi bile yarın dolara dünyada talep getirip hisse senetleri tarafında satışa tekrar neden olacaktır. Doların da tekrar talep çekmesine neden olacak gibi gözüküyor.
Evet, peki Rusya cephesinde de gelişmeler var bir taraftan devam eden ruble düşüş seyrini azaltmış olsa bile kısmi aslında devam ettiriyor diyebiliriz.
Evet. Doğru.
Diğer taraftan petrol üretimini aslında Rusya 2015 yılında sabit tutacağını da açıklamıştı. Bu gelişmeyle birlikte Rusya cephesinde neler oluyor diyebiliriz.
Evet, petrol ve petroldeki düşüşle birlikte tabii ki Rusya'nın ve petrol ihraç eden ülkelerin dolar karşısındaki zayıf seyri devam ediyor. Ama bugün özellikle son bir hafta başından beri Rusya Ekonomi Yönetimi Merkez Bankası'nın birlikte koordineli bir şekilde, hatta Medvedev'in, Rusya Başbakanı Medvedev'in de birçok kamu görevlisini toplayıp bir toplantı yapacak olması bu noktada önemliydi. Bugün bir ara ruble dolar karşısında %13 neredeyse tepki verdi. Dün bir ara %17 değer kaybeden rublenin şu an %9'lara yakın bir değer kazanımını görüyoruz ama tabii ne kadar kalıcı olacak bu akşam çok daha net görebileceğiz bunu. Çünkü genel tabloya baktığımızda açıkçası daha halihazırda tansiyonun düşmediğini burada söyleyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Halil Reçber, sağ olunuz değerlendirmeleriniz için. Sayın seyirciler, ekonomiden son notları aktardık. Yarın sabah saat 10.20'de yeniden yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.